Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Hemen ne yapalım? Bir tane çemberde açı çöz geç yapalım. Şimdi bize bir tane çember verilmiş. Bunun üzerinde de gençler farklı neler verilmiş? Düzgün çokgenler. Hemen büyütelim arkadaş. Düzgün dörtgen. Diğer adı ne? Kare. Hemen köşegenini birleştiriyorum. Birleştirdim köşegenini. Burası doksan. Ne diyorduk arkadaş? Bütün kenarları birbirine eşit. O zaman burası ne oldu bize? kırk beş. doksan, kırk beş, kırk beş. Yan tarafta ne var? Düzgün üçgen, yani eşkenar üçgen. Bir iç açısı kaç dereceydi gençler? altmış derece. Yan tarafta ne var? Düzgün beşgen. Biz ne biliyoruz? Bir kenar, bir dış açısını neyle buluyorduk biz bunun? üç yüz altmış bölü n'le. N kenar sayısıydı. O zaman bir dış açısı ne yapar? yetmiş iki. Yani şurası bize yetmiş iki. O zaman bir iç açısı kaç olmak zorunda? yüz seksene tamamlıyorum. yüz sekiz. E bu da düzgün çokgen, bütün kenarları eşit. O zaman burayı da şöyle birleştirdim. yetmiş iki ikiye bölersem otuz altı buraya. Ne oldu? otuz altı da buraya kaldı. Şimdi o zaman burası kaç etti? Gel de şimdi bunu hesapla. yüz beş, yüz kırk bir. yüz kırk bir etti şurası gençler, çevre açı. O zaman hemen küçült. Şu gördüğü yay kaç derecedir arkadaş bunun? iki yüz seksen iki. İki katıydı değil mi? E arkadaş bu çember çevresi üç yüz altmış derece yapmalı. O zaman buraya kaç kalır bize? Bunu üç yüze ne tamamlar? on sekiz, altmış daha. Şurası o zaman yetmiş sekiz. E burası da çevre açı. Gördüğü açı yetmiş sekiz, daha doğrusu yay. O zaman gördüğünün yarısı kaç olmalı gençler? otuz dokuz olmalı. Çözdük, geçtik, netimizi aldık. Kendinize iyi bakın.